Selamlar. Bu videomuzda bir önceki konunun devamı, yani güvenlik tedbirinin devamında suçta tekerrür ve özel tehlikeli suçlular konusuna değineceğiz. Önce özel tehlikeli suçlularla başlayalım. Mükerrerlere özgü infaz rejiminin ve cezanın infazından sonra denetimli serbestlik tedbirinin itiyadi suçlu, suçu meslek edinen kişi veya örgüt mensubu suçlu hakkında da uygulanmasına hükmedilir. O zaman neymiş? Mükerrerlere özgü infaz rejimi, daha doğrusu şöyle, mükerrerlere özgü infaz rejiminin ve cezanın infazından sonra uygulanacak olan denetimli serbestlik tedbirinin itiyadi suçlu, suçu meslek edinen kişi, örgüt mensubu suçlu hakkında da uygulanmasına hükmedilecek. Yani burada buna özellikle dikkat edelim ve biz bunlara özel tehlikeli suçlular diyoruz. Peki itiyadi suçlu nedir? Kasıtlı bir suçun temel şeklini ya da daha ağır veya daha az cezayı gerektiren nitelikli şekillerini bir yıl içinde ve farklı zamanlarda ikiden fazla işleyen kişidir. Peki suçu meslek edinen kişi nedir? Kısmen de olsa geçimini suçtan elde ettiği kazançla sağlamaya alışmış kişidir. Bunu genelde işte hırsızlar ve dolandırıcılarda görürüz. Peki örgüt mensubu suçlu. Bir suç örgütünü kuran, yöneten, örgüte katılan veya örgüt adına diğerleriyle birlikte veya tek başına suç işleyen kişidir. Gelelim suçta tekerrüre. Tekerrür, önceden işlenen suçtan dolayı verilen hüküm kesinleştikten sonra yeni bir suçun işlenmesidir. Bakın, hüküm kesinleştikten sonra. Bunun için cezanın infazını aramıyoruz. Yani ceza infaz edilmemiş olsa bile hüküm kesinleştikten sonra yeniden bir suç işlendiyse bu durumda suçta tekerrür oluşmuş diyebiliriz.
Fiili işlediği sırada 18 yaşını doldurmamış olan kişilerin işlediği suçlar dolayısıyla tekerrür hükümleri uygulanmaz. Yani şöyle diyeyim. Kişi 16 yaşında kasten yaralama suçuna bulaştı. Bu hakkındaki karar 19 yaşında kesinleşti. Ne zaman fiili işlemişti? İşlediği sırasında 16 yaşında demiştik. Bu durumda bu kişi tekerrür hükümleri uygulanmaz. Kasıtlı suçlarla taksirli suçlar ve sırf askeri suçlarla diğer suçlar arasında tekerrür hükümleri uygulanmaz. Yani şöyle, bir yanda kasten yaralama fiilini düşünün, bir yanda da işte taksirle yaralama. Yani ikisi birbirine ne olacak? Tekerrür oluşturmayacak. Daha şöyle de örnek verebiliriz. Siz birisiyle kavga ettiniz, işte yumruk attınız, yaralandı ve şikayet etti. Kasten yaralamadan ve cezanız kesinleşti. Aradan bir hafta geçti ve bu sefer trafik kazası yaptınız ve bir kişinin yaralanmasına veya ölmesine sebep oldu. Taksirli bir şekilde. Ne olacak bu durumda? Yine tekerrür uygulanmaz. Kasten öldürme, kasten yaralama, yağma, dolandırıcılık, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticaretiyle parada veya kıymetli damgada sahtecilik suçları hariç olmak üzere yabancı ülke mahkemelerinden verilen hükümler tekerrüre esas olmaz. Yani bunu genelde aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Bakın zaten kasten öldürme ağır bir suç biliyorsunuz. Kasten yaralama ve yağma. Bu üçünün zincirleme suçtaki gibi hani içtima uygulanmıyordu ya bunlarda. Gerçek içtima uyguluyor. Bu hepsi için ayrı ayrı ceza. Bu üçünü oradan aklınızda tutabilirsiniz. Yani bunlarda da yurt dışında karar verildiği takdirde tekerrür uygulanmaz. Diğerlerinde genelde benim yani sorabilecekleri işte dolandırıcılık ve uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticaretini sorabilirler. Diğer kısma çok detaya girmezler diye düşünüyorum. Sonuç olarak tekerrür halinde sonraki suça ilişkin kanun maddesinde seçimlik olarak hapis cezası ile adli para cezası öngörülmüşse artık hapis cezasına hükmolunur. Tekerrür halinde hükmolunan ceza mükerrerlere özgü infaz rejimine göre çektirilir.
Mükerrer hakkında ayrıca cezanın infazından sonra denetimli serbestlik tedbiri uygulanır. İnfaz hakimi mükerrer hakkında cezanın infazının tamamlanmasından sonra başlamak ve bir yıldan az olmamak üzere de denetim süresi belirler. İnfaz hakimi mükerrer hakkında denetim süresinin uzatılmasına karar verebilir. Denetim süresi en fazla 5 yıla kadar uzatılabilir. Cezanın infazı tamamlandıktan sonra devam eden denetim süresi içinde bu madde hükümlerine göre kendilerine yüklenen yükümlülüklere ve yasaklara aykırı hareket eden mükerrerler infaz hakimi kararı ile disiplin hapsine tabi tutulur. Disiplin hapsinin süresi de 15 günden az ve 3 aydan fazla olamaz. Hükümlüye cezası mükerrerlere özgü infaz rejimine göre çektirilir. Ağırlaştırılmış müebbette 39 yılını, müebbet hapis cezasının 33 yılını, birden fazla süreli hapis cezasına mahkumiyet halinde en fazla 32 yılını, süreli hapis cezasında ise 3'te 2'si çektirilir. Peki çok önemli bir not. İşte bu her yerde karşınıza çıkabilecek asıl şey. Tekerrür halinde sonraki suçun cezası artırılmaz. Yani bizim burada yalnızca kişinin almış olduğu cezanın infazı ağırlaştırılıyor. Yani şu değil. İşte örnek verelim, kasten yaralamadan normalde diyelim tavan ceza 3 yıla kadar. Size tekerrür ettiğiniz diye tutup da 5 yıl verilmez. Gene aynı üst sınır 3 yılsa 3 yıla kadar verilir. Ama ne olur? Bakın, denetimli serbestlik süreniz artıyor. 3'te 2 çekeceksiniz artık. Tekerrür ettiniz. Ne oldu? İnfazınızın koşulları ağırlaştı. Daha erken denetimli serbestlikten belki 1/2'den yararlanabilecekken artık 3'te 2'den yatacaksınız. Yani daha fazla içeride kalacaksınız. Buna dikkat edelim ve tekrar edelim. Tekerrür sonraki suçun cezasını artırmaz. Tekerrür hükümleri önceden işlenen suçtan dolayı 5 yıldan fazla süreyle hapis cezasına mahkumiyet halinde infaz edildiği tarihten itibaren 5 yıl, 5 yıl veya daha az süreli hapis ya da adli para cezasına mahkumiyet halinde bu cezanın infaz edildiği tarihten itibaren 3 yıl geçtikten sonra işlenen suçlar dolayısıyla uygulanmaz. Burada da yine önemli olan şeyin altını çizin. Bakın, cezanın infaz edildiği tarihten itibaren başlıyor süreç. Tekerrürde 3 ya 5 yıllık süreler dedik ki infaz edildiği tarihten itibaren başlar. Dolayısıyla kesinleşmiş cezanın çekilmesine başlanmadan yeni bir suçun işlenmesi halinde süre henüz işlenmeye başlamamakla birlikte bu suça tekerrür hükümleri uygulanabilecektir. Tekerrürde sonraki suçun tekerrür süresi içinde işlenmiş olması yeterlidir. Mahkumiyet hükmünün bu süre içerisinde verilmiş olması gerekmez. Yani o zaman ne diyoruz? Bu cümleden de gene önemli bir sonuç çıkartacağız. Eğer verelim örneğimizi yere, ceza aldı. Aldığı ceza diyelim ki 5 yıldan daha fazla süreliydi. Ve 5 yıllık infaz edildi. 5 yıllık bunun süresi var. Değil mi? Tekerrüre esas alabileceğimiz. Adam bir yıl sonra, daha bir yıl geçmiş infazdan yeniden bir suça karıştı. Ama dosya o kadar uzadı ki 5 yıl sonra bitti. Yani aradan artık o belirlediğimiz 5 yıl geçti. İşte mahkumiyet hükmünün de bu süre içerisinde verilmesini gerektirmiyor. Sizin o tekerrür süresi içerisinde suçu işlemiş olmanız bunun tekerrüre esas alınması için yeterlidir. Yani 5 yıl ve altı cezalarda biliyorsunuz 3 yıl. Yargılamalarımız maalesef uzun sürüyor. Tam tekerrürden kurtulacak, bu infazını yaptı, artık 3. yıla bir ay kaldı. Suç işledi, geçmiş olsun. Artık bu süre içerisinde işlemesi tekerrüre yeterli. Yani işte bak karar da geçtikten sonra verildi. Bu şekilde bir şey söz konusu değil. TCK'da bizde süreli tekerrür sistemi kabul edilmiştir. Bunu da bir kenara not edin. Ola ki bir yerde çıkabilir. Bizim tekerrüre esas olan ve olmayan durumlarımız var. Şimdi gelelim tekerrüre esas olan durumlar. Özel affa uğramış mahkumiyetler. Zaten özel afta ne yapıyordu? İnfaz yapılmış sayılıyordu. Genel aftan farklı olarak. Yani bütün sonuçlarıyla birlikte ceza ortadan kaldırılmıyordu genel afta. Ceza zaman aşımına uğramış mahkumiyetler.
Cezanın ertelenmesi. Ertelenmede de aynı şeyi söylemiştik. Cezanın ertelenmesi demek sizin o cezayı sanki içeriye girip yatmış ve infazını yapmışsınız gibi etki doğurur. Adli para cezasına ilişkin mahkumiyetler. Fakat burada bir istisnamız var. Eğer istinaf yolu kapalı olan bir durum ise tekerrüre esas olmaz. Yine az önce bahsettik. Fiili işlediği sırada 18 yaşını doldurmamış kişiler. Peki tekerrüre esas olmayan durumlar. Genel affa uğramış mahkumiyetler. Zaten bütün bu sonuçlarıyla birlikte genel af ortadan kaldırıyordu cezayı. İstinaf yolu kapalı olan mahkumiyetler. Disiplin hapsi. Hani var ya işte bu eşler için 6284 sayılı yasada işte koruma kararını ihlal ettiğin disiplin hapsi verildi 3 gün. Bu tekerrüre esas olmaz. Güvenlik tedbirleri ve hapisten çevrilen adli para cezaları dışındaki seçenek yaptırımlar. Yani şöyle ehliyetinize bir süre kullanmamak gibi ya da doktorun belirli bir süre işte mesleğini yapmasına engellenmesi gibi verilen kararlar da buna örnek olabilir. Suç konusu eylem suç olmaktan çıkarılmışsa, ya buna şöyle diyebiliriz. Mesela zina fiili suçtu, işlediniz, sonra suç olmaktan çıkartıldı, ifade ettiniz, suç olmaktan çıkartıldı ve bu sırada suç işlediniz. Tekerrüre esas olmayacaktır. Yabancı mahkeme kararları istisna dışında tekerrüre esas olmaz diyoruz. Az önce demiştik dolandırıcılık, işte uyuşturucu madde imal ve ticareti, kasten öldürme, kasten yaralama, yağma gibi demiştik. Ve istisnaları da yine burada saydık. Bir de para ve kıymetli damgada sahtecilik suçlu. Onlar tekerrür esas olur, diğeri olmaz. Şimdi gelelim tekerrür örneğimize. Örnekle daha iyi oturacaktır. A hakkında 2006 yılında işlemiş olduğu yağma suçundan dolayı ceza davası açılmıştır. Yapılan yargılama sonunda A 7 yıl hapis cezası almış ve bu cezası 2009 yılında kesinleşmiştir. Bakın önemli bir bilgi bizim için önce bir bakın ne kesinleştirdik. Şimdi birinci durum. Cezası infaz edilmedi.
2011 yılında taksirle öldürme fiilini işledi. Bu durumda tekerrür uygulanmaz. Neden? Çünkü birinci işlediği suç kasten, ikincisi taksirle. 2015 yılında hırsızlık suçu işledi. Failin cezası infaz edilmediğinden dolayı ikinci suçu ne zaman işlediğinin bir önemi yoktur. Tekerrür hükümleri uygulanır. Peki bu bize hangi durumlarda sıkıntı yaratabilir? Yani daha doğrusu bize dediğim, mesela aldığınız birinin müdafiliğini, kişiye ceza aldı, kesinleşti, teslim olmadı. Kaçtı, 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 belki 5 yılın altında bir ceza aldı. İnfazından kaçtı. Normalde 3 yıllık süresi var değil mi infazdan sonra? Tekerrür esas olması için. Şimdi bu arkadaş kaçtı kaçtı ama o 3 yıl geçti, 4 yıl geçti, 5 yıl geçti. Yani artık gene suç işledi, yakalandı. Bakın artık tekerrür esas. Onu ne zaman işlediğinin bir önemi yok. O 3 yıl sürenin bir önemi yok. Ne zaman başladı o 3 yıl süre? İnfaz edilseydi eğer. Geliyoruz ikinci duruma. Cezası 2010 yılında infaz edildi. Bakın az önce infaz edilmediği durumdan bahsettik. Burada da infaz edildi. 2010, 2015 yılları. Neden? Çünkü aldığı ceza 5 yılın üzerinde demiştik az önce. Bundan dolayı denetim süresi 2010 yılında infaz edilince 5 yıl olacak. Bu yıllarda kasıtlı bir suç işlediği takdirde ikinci işlediği suçta tekerrür hükümleri uygulanacaktır. 2015 yılından sonra suç işlerse bu durumda tekerrür uygulanmaz. Gelelim bir de diğer hallerden bahsedelim. A. 18 yaşından küçük iken bir suç işlediği durumda, birinci suç işlendiği sırada, demiştik ya fiil işlediği sırada, 18 yaşından küçük olduğu için tekerrür uygulanmaz. Bir diğer durum. A. 18 yaşından büyük olmakla birlikte ilk işlediği suç genel affa uğramıştır. Genel affa uğradığı için tekerrür esas olmaz. Özel af olsaydı evet tekerrür esas olurdu. C. A. Yağma suçunu işlemeden önce taksirle yaralama suçunu işlemiştir. Bu durumda da birinci suç taksirle olduğundan dolayı yine tekerrür hükümleri uygulanmaz demiştik. Kasıtlı, taksirli, taksirli, kasıtlı durumlarda tekerrür uygulanmazdı. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.